Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya öf ya, videom bozuldu ya.
Yavrum, yemek getirdim sana.
Ya teyze, sırası mıydı şimdi ya?
Yavrum, yemek yemek yemek.
Ya teyze ver, tamam git ya teyze, git ya.
İki.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Oh! Ya videomu niye bozuyorsun ya? Videomu bozuyorsun. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber GTA 5 oynayacağız. GTA 5'in yeni bölümüne.
Yemek hazır.
Ya anne, yemeğin sırası mı şimdi ya? Of ya. 4. Merhaba arkadaşlar. Ya yine video bozuldu ya. 5. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bari baştan başlayayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya videom bozuldu ya. Videom bozulmadı ya. Bozulmadı. Videomu bozup duruyor anne ya. Arkadaşlar, videomuz güzeldi. Videomuzun adı 5 tane video çeken kişilerin, 5 tane video çeken YouTuber'ların videosu bozuluşu. Arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenme butonuna ve özellikle Tanıtım Dünyası kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.